Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yedinci sınıflar temel dini bilgiler dersimizin, İslam iki dersimizin ikinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Kitabınızın üzerinde İslam iki yazıyorsa doğru videoyu izliyorsunuzdur. Şayet kitabın üzerinde İslam bir yazıyorsa altıncı sınıf dersimizin videosunu izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım birinci sorumuzun cevaplarıyla. Rabbimiz şüphesiz sen hakkında şüphe olmayan bir günde insanları toplayacaksın. Şüphesiz Allah vaadinden dönmez. Şimdi bu ayetlerimizdeki boş yerlere Esma-i Hüsnaları yazacağız. Esma-i Hüsna Allah'ımızın güzel isimleridir. Şimdi burada toplamak kelimesinden El Cami ismini yazmamız gerekiyor. Birinci boşluğumuza El Cami, Allah'ın toplaması anlamına gelir. El Cami sonunda aynı olduğu için bu şekilde de işaret koyabilirsiniz. Ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu o çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Burada Allah'ımızın El Gafur ismi var. Çok bağışlama anlamında yumuşak G ile yazılıyor. El Gafur, çünkü gayn harfi olduğu için bu şekilde yazabilirsiniz. Andolsun Nuh bize dua edip seslenmişti. Biz ne güzel cevap veririz. Evet, Nuh Aleyhisselam'ın cevabına El Mucib yazacaksınız. Nuh kıssasında Kur'an-ı Kerim'de işlediniz El Mucib diye. Onlara işlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyacak, onlara kitap ve hikmeti öğretecek, onları temizleyecek bir peygamber gönder. Çünkü üstün gelen her şeyi yerli yerince yapan yalnız sensin. Burada da sevgili arkadaşlar Rabbimizin ismi Er, Er-Rab ismi, Er-Rab ismi gelecek. Terbiye eden, hikmeti öğreten Rabbimizdir, Allah'tır. Esma-i Hüsna'da ilgili sorumuz bu şekildedir. Şayet diyelim herhangi bir ayet verilir, hangi isim de denebilir, eşleştirin de denebilir. Bu şekilde boşluklarda geldiği zaman doğru şekilde yazacaksınız. İkinci sorumuz, aşağıdaki soruların cevaplarını yazınız diye. Gusül abdestinin farzları, farzlarını maddeler haline kısaca yazınız. Gusül abdestinin üç tane farzı vardır. Bir, ağza su vermek. İki, buruna su vermek. Üç, tüm vücudu yıkamak. Kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak. Bütün vücudumuzu, işte ağzımıza üç defa su vereceğiz. Çalkalayacağız. Burnumuza üç defa su çekip yine çalkalayacağız. Daha sonra tüm vücudumuzu kuru yer kalmayacak şekilde yıkadığımız zaman gusül abdestimiz olmuş oluyor. Şimdi iki abdestin farzlarını maddeler halinde yazınız. Abdestin farzları da şuraya şöyle yazalım. üçtür diye. Gusül abdesti üçtür. Abdestin farzları ise dörttür. Unutmayın bak şuralara yazdım yanlarına. Abdestin farzları öncelikle bir, Elleri dirseklerle birlikte yıkamak. İki. Yüzü yıkamak. Kıl bitiminden itibaren yüzümüzü yıkayacağız. Üç. Başımızın dörtte birini meshetmek. Başı meshetmek. Dördüncü olarak da ayakları topuklarla birlikte yıkamak. Şimdi hemen kısaca anlatayım. Ama biz böyle almıyoruz hocam, biz biraz daha değişik alıyoruz diyenler var. Hatta şu mes şurası heh, şöyle olsa düzgün oldu. Şimdi Peygamber Efendimizin aldığı şekilde abdest alıyoruz şu anda. Yani sünnete uygun olarak. Biliyorsunuz farz namazlar Allah'ın emri. Sünnet namazlar Peygamberimizin emri. Abdestte de farz bunlardır. Yani bunu yaparsanız olur. Ama biz de yine ne deriz? Peygamberimiz nasıl aldıysa farzlara neler ilave ettiyse o şekilde alırız. Yani besmeleyi çekeriz. Elimizi yıkarız. Üç defa ağzımıza, üç defa burnumuza su veririz. Yüzümüzü yıkarız. Kollarımızı yıkarız. Başımızı yıka- meshederiz. Kulaklarımızın içini arkasını meshederiz yine. Ayaklarımızı yıkarız. Böylece her yıkadığımız yerlerde üç defa yaparız ki Peygamber Efendimizin sünnetine uygun olsun diye. Üçüncü sorumuzda Fatiha suresinin okunuşunu yazınız. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure var. Sureler Arapça olarak okunur, ezberlenir, yazılır. Ama şu anda siz öğrenme aşamasındasınız. O yüzden Türkçe olarak yazacağız. Arapçadaki bütün harflerin karşılığı Türkçe'de yoktur. Mesela Arapçada üç tane Z var, Türkçe'de bir tane Z. Ama yine de en doğru şekilde yazmaya çalışacağız. Öncelikle sureleri yazarken Bismillahirrahmanirrahim yazılır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlarız her işimize. Elhamdü lillahi Rabbil alemin. iki. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Şimdi Türkçe'de harfler karşı, tam karşılamadığından dolayı e, anlamaya çalışıyoruz yazabildiğimiz kadar. İhdines sıratal müstakim. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Şimdi çektiği için oraya şey koydum. Bu şekilde sevgili arkadaşlar yazarsınız. Suremizin bitiminde de Allah'ın sözleri bittiği zaman Sadakallahül azim. Yüce Allah doğru söyledi. Azim Allah doğru söyledi şeklinde böyle yedi parça olarak yazabilirsiniz. Müslümanın Allah'a karşı edebi nasıl olmalıdır? Kısaca açıklayınız. Bizleri yaşatan Allah, bizleri yaratan Allah. Dolayısıyla Allah bizi her an, her halimizi görmekte. Dolayısıyla Rabbimize karşı daima ahlaklı, edepli olacağız. Yani şöyle yazalım. Müslüman kendisini yaratan, yaşatan, rızıklandıran değil mi? Bizi günlük her türlü rızıkla ödüllendiriyor. Başka, görüp gözeten Allah'ımıza karşı gelmekten haya eder. Edepten ayrılmaz. Dolayısıyla biz Allah'ımızı her şeyden çok severiz, değil mi? Onun emirlerini yapar, yasaklardan kaçınırız. Rabbimizin hoşuna gitmeyecek hiçbir iş, hiçbir eylem yapmayız. Müslüman Allah'a olan sevgisini ve saygısını Allah'ın emirlerini yaparak, yasaklarından kaçınarak yerine getirir. İşte bunlar yaptığımız zaman Allah'ın rızasına ulaşmış oluruz. Hata ve günahlar işlediğinde ise pişman olur, tövbe eder, bağışlanma diler. Son olarak da Allah'ın rızasını kazanmak için samimi bir şekilde ibadetlerini, yardımlarını yapar. Evet, böylece Rabbimiz de ne yapacak? O kuldan razı olacak. Ama samimi bir şekilde, ihlaslı bir şekilde, gösteriş yapmadan yalnızca Allah rızası için yaptığımız zaman işte Allah'a karşı yapmış olduğumuz ibadetlerde ihlaslı olmuş oluyoruz. Gösteriş yaparsak o da riya olur, onu da unutmayın. Beşinci sorumuzda iyilik ve takva, Allah'a karşı gelmekten sakınmak takva demektir. Üzere yardımlaşın ama günah ve düşmanlık üzere yardımlaşmayın. Allah'a karşı gelmekten sakının ayetine göre dost ve arkadaşlarımıza yardım etmede nelere dikkat etmeliyiz? Yukarıda da kısaca değindik sevgili arkadaşlar. Müslüman e, bu ayete baktığımız zaman samimi olmayı, değil mi? Dürüst olmayı, ihlaslı olmayı aslında bize gösteriyor. Dolayısıyla diyeceğiz ki Müslümanlar iyilikler konusunda birbirlerine yardım edecekler. Kötülükler ve günahlar konusunda asla yardım edilmez. Diyelim adam hırsızlık yapıyor. Hadi konu komşu gidelim şu hırsızlığı yapalım. Olmaz. İşte dostu bile olsa günah ve düşmanlıkta kimseye yardım etmeyecek. Kişi zalim de olsa mazlum da olsa din kardeşine yardım edecek. Eğer kardeş yardım e, zalimse onu engelleyecek. Burada sevgili arkadaşlar üstünlük takvadadır. Bunu bileceksiniz. Yani Allah katında bütün insanlar eşittir. Makam, mevki, cinsiyet, ırk fark etmez. Bütün insanlar Allah katında eşittir. Dolayısıyla Müslüman bir kötülük gördüğü zaman onu eliyle, diliyle ve kalbiyle düzeltmeye çalışmalıdır. İşte takva budur. Tamam mı? Kötülük görüyor şu anda herkes. Bana ne diyor? E bana ne dediğimiz zaman da o kötülüğü yapanlar sanki güzel bir şey yapıyormuş gibi kötülüğe devam ediyorlar. Müslüman adil olmalıdır. Kendi aleyhine bile olsa kimseye zulmetmemelidir. Çünkü Allah adildir. Adil olanları sever. Sonuçta da yaptığım, yaptığımız her işte Allah'ı razı etmeye çalışmalıyız. Yaptığımız işten sonra soracağız kendimize. Bu işte, bu işi yaptık. Peki Allah bundan razı oldu mu? Zaten vicdanlar size asla yalan söylemez. Diyelim bir fakire yardım ettiniz. Allah razı olur mu? Olur. Ama gösteriş olarak yaptınız. Herkese gösterdiniz. Selfie yapıp Instagram'a attınız. Allah razı olur mu? Olmaz. O kişiyi incittiniz. O yüzden yaptığımız işleri Allah rızası için samimi bir şekilde yapacağız. İyilikler konusunda herkese yardım edeceğiz. Kötülükler, günahlar konusunda en yakınımızda olsa asla yardımcı olmayacağız. Bir kötülük gördüğümüzde onu elimizde, dilimizde, kalbimizde düzelteceğiz inşallah diyerek altıncı sorumuza geçelim. İnsanların sizi ya da sizin insanları dost edinirken bulunması düşündüğünüz özelliklerden beş tanesini yazınız. Kimleri dost edinirsiniz ya da şu anda dostlarınızdan neler beklersiniz? Öncelikle sevgili arkadaşlar, güvenilir değil mi? Dürüst, efendim, sabırlı, yardımsever, cömert, yani say say bitmez, saygılı diye devam edeceğiz şimdi. Şurada yardımsever maddemizi düzelttik. Cömert olan, saygılı olan, sırdaş olan, vefakar olan, samimi olan, tevazu sahibi olan bütün arkadaşlarımızı severiz. Onları dost ediniriz. Yedinci sorumuzda Müslüman Allah'a şükrünü nasıl gösterir? Kısaca açıklayınız. Bizlere nimetler veren, bizleri yaratan, yaşatan Allah'ımıza karşı şükrümüzü ibadetlerle, dualarla yerine getirebiliriz. Şimdi Rabbimiz bize sabah oluyor, güneşi bedava veriyor. Yağmurla suyu bedava veriyor. Yiyeceğimizi, sağlığımızı, aklımızı, gözümüzün görmesini, dilimizin konuşmasını bedava veriyor değil mi? O yüzden bizler de işte dua ederek, yani Rabbim sana şükürler olsun bu kadar nimet verdin. Namaz kılarak, günde beş defa onu hatırlayarak, Ramazan ayında oruç tutarak ne yaparız? İşte Rabbimize şükrümüzü göstermiş oluruz. İşte Müslüman iyi işlerin Allah'ın lütfuyla gerçekleştiğini bilir. Rabbine şükreder. Yaşadığı bir olumsuzdan dolayı da Allah'a nankörlük asla etmez. Sabır ve şükürden asla vazgeçmez. Şunu da yazalım.
Başımıza gelen, başımıza gelen musibetler, hastalıklar, başarısızlıklar karşısında asla isyan etmeyiz, sabrederiz. Tamam mı? Sabır. İşte bu ibadettir. Başarılarımızdan, zenginliğimizden dolayı da nankörlük etmeyiz, şükrederiz. İslam sabır, şükür dinidir. İsyan ve nankörlük kula yakışmaz. Tabi zaman zaman bunları yapanlar var. Öyle durumlardaysa ne yapacağız? Onları uyaracağız. Başarımız var, yüz aldık, zengin olduk, araba aldık. Bu benimdir, bunu ben yaptım, ben kazandım diye nankörlük etmeyeceğiz. Rabbimize vermiş olduğu nimetler için şükredeceğiz, teşekkür edeceğiz. Başımıza bir musibet geldi, bir kaza geldi, bir zayıf aldık diyelim, bir ölüm var, bir hastalık var. O zaman da isyan etmeyeceğiz, sabredeceğiz. Çünkü Allah bizi sabır ve şükrede, şükretsinler diye imtihan ediyor. Dolayısıyla asla şeytanın vesveseleriyle Allah'ımıza isyan etmemeye dikkat edeceğiz. Sekizinci sorumuz, İslam dininde kul hakkının önemi nedir? Kısaca açıklayınız. Şimdi kul hakkı kişinin başkalarının razı olmayacağı ve haklarını ihlal ettiğimiz durumlardır. Allah kul hakkını asla affetmeyecektir. Kişi kimin hakkını çiğnediyse o kişiye gidip durumu anlatıp varsa bedelini ödeyip ardından helalleşmeli ve Allah'tan da af dilemelidir. Bakın bu şekilde. Şayet bu dünyada birisinin hakkını yedik, helalleşmedik, borcumuzu ödemedik. Ahirette işte o kişi bizim sevaplarımızı alacak, biz de onun günahlarını alacağız. İslam dininin en önemli verdiği hususlardan biri işte kul hakkına saygı göstermektir. İslam dinine göre kul hakkını çiğneyen kimse hak sahibi hakkını helal etmediği sürece Allah onu affetmez. Kul hakkı denildiğinde insanlara ait haklar, haklara gelir değil mi? Bunun yanında hayvanların, bitkilerin, diğer tüm varlıkların da hakları vardır. Onlara da dikkat etmemiz lazım. İşte insanlar bu varlıklara karşı da sorumludurlar. Müslüman insanlar arası ilişkilerinde kul hakkını ve çevresinde bulunan varlıkların haklarını gözetmelidir. Kimsenin hakkını yememeye dikkat etmelidir. Şayet öyle bir durum gerçekleştiyse de ne yapıp o kişiyle gidip helalleşmesi lazım. Sözlükte utangaçlık, utanma, ar gibi anlamlara gelir. Ahlaki bir terim olarak kişinin çirkin davranışlardan rahatsız olup onları terk etmesi, kötü bir iş yapmaktan veya iyi bir iş yapmamaktan dolayı sıkıntı duymasıdır. Tanımlanan ve örneklendirilen kavram nedir? Bu kavram haya, yani utanma duygusudur. Bu duyguyu kaybedenler için artık ahlaki, vicdani, dini, e, yasa hiçbir şey etki etmez. Çünkü adam haya yani utanma duygusunu kaybettiyse dilediği her şeyi yapabiliyor. Onu uyarsanız da sana ne diyor. O yüzden sevgili arkadaşlar asla ar duygumuzu çatlatmayacağız, utanma duygumuzu kaybetmeyeceğiz. Çirkin davranışlardan rahatsız olacağız. Onun kötü olduğunu kabul edeceğiz. Elimizle, dilimizle o işleri yapanlara da müdahale edip onları uyaracağız. Ve kötü bir iş yaptığımız zaman vicdanen rahatsız olacağız. İyi bir iş yaptığımız zaman da mutlu olacağız. İşte bu vicdanımızın hala ölmediği anlamına gelir. Son sorumuz, kul hakkına önem verilen ve verilmeyen toplumlarda görülen özelliklere ikişer tane örnek veriniz. Şimdi kul hakkına dikkat edildiğinde, çok güzel bir soru, yukarıda vardı biliyorsunuz bu sorumuz. Kul hakkına önem verildiğinde neler olur? Kul hakkına önem verilmediğinde neler olur? Önem verildiğinde insanlar sorumluluklarına dikkat eder. Dikkat eder. Efendim, kimseye zarar vermez. O böyle toplumlarda böyle toplumlarda huzur, barış ve mutluluk olur. Diğerinde ise dikkat edilmediği zamansa insanlar birbirlerinin haklarını ihlal ettiklerinde Aralarında sevgi, saygı, muhabbet ve barış kalmaz. Böyle toplumlarda kavga, küslük ve birbirlerine karşı sevgi kalmaz. Küslük meydana gelir. O yüzden kul hakları dediğimiz gibi çok önemli. İnsanlar bu haklara riayet ettiği zaman, birbirlerini sevdikleri zaman, birbirlerinin haklarına tecavüz etmedikleri zaman o toplumda barış olur, huzur olur, mutluluk olur. Ama dikkat etmezlerse birbirlerini ezmeye çalışırlar, birbirlerinin zulmetmeye çalışırlar. İşte böyle bir toplumda da ne sevgi kalır, ne saygı kalır, ne muhabbet kalır, ne de barış kalır. Kavga olur, küslük olur ve birbirlerine karşı kin, nefret meydana gelebilir. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını, ayrıca diğer derslerimin içeriklerini izleyebilirsiniz. Yeni derste de görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.